Yapmadım. Yok bilmem ben nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Bunlara takılma. Allah sana bana bunu vermiş zaten. İlk önce burayı daha böyle objektif nasıl kullanabilirim? Ben burada bu paramı toprağa yatıracağım. İlk önce bunu kendinde benimse. Ondan sonra bir yatırım süresi belirle. Ondan sonra yatırım bütçeni belirle. Bu yatırım süresi içerisinde bütçeye ihtiyaç duymaman gerekiyor. Sonra lokasyonunu belirle. Evet, ben bu yatırım süresini kaldırabilecek lokasyonu nasıl bulurum? Bu kafa yapısında ol. Ondan sonra bu lokasyonda metrekare birim fiyatı olarak en uygun fiyata istediğim yeri nasıl alırım? Kafanı oraya ver. Daha sonra da yapman gereken tek şey plana sadık kalmak.